Yuh!
Ne yapıyor bu be?
Dün bir amca geldi. Zarf bıraktım onun için. Atilla'nın masasında gelirse verirsin.
Bir bakar. Ya bir şey hanımefendi bir bakar.
Ya ayıp değil mi?
Nereye gidiyorsanız biz götürelim sizi ya.
Bak şimdi.
Ya iyilik yapmaya çalış. Hanımefendi.
Sen şunların yanına bir girsene.
Bir şey sorabilir miyim?
Boş ver abi, yengenin yanına gidiyoruz. Bozmayalım ağzımızın tadını.
Biz de yavaşla.
Ya bir şey olmaz, girsen.
Bırakalım sizi hanımefendi.
Atilla gir dedim. Gir.
Of abi girdim.
Gir.
Nereye gidiyorsan biz seni bırakalım.
Benim değil oğlum, Atilla'nın masasında.
Kardeşim bıraksanıza peşimi.
Orada duruyor, görürsün zaten.
Gel ama daha hızlı gidersin.
Ne diyorsun kardeşim sen? Defol git işine. Git.
Ama sen, sen de amma naz yapıyorsun be güzelim. Hadi götürelim işte nereye gidiyorsan.
Tamam.
Ne bu naz?
Hadi be serseriler.
Akın bir dakika bekle.
Hadi güzelim hadi ya.
Birader.
Ne var birader?
Ya kardeş ayıp olmuyor. Adam gibi gitsenize. He? Ne bulaşıyorsunuz el alemin karısına kızına ya?
Sana ne lan? Sana mı soracağız nasıl gideceğimizi?
Poyraz yapma, hadi gidelim abi, hadi gidelim. Hadi.
Oğlum bak efendiliğinizi muhafaza edin. Delikanlı adamsınız. Yürüyün gidin hadi lan.
Ya yürü git, dövdürme kendini. Senden mi öğreneceğiz delikanlılığı mantar?
Akın bir dakika kapat telefonu.
Yürü hadi sür gidelim.
Arayacağım ben seni, tamam.
Abi.
Tamam. Sen şuraya.
Abi.
Yürü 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 yürü. Al şuraya.
Fil hortumundan fil hortumundan gramofon olmaz abi.
Şuraya al şuraya al şuraya al şuraya. Al şuraya al şuraya. Al şuraya. Al şuraya. Al şuraya.
Ya sana mı kaldı milletin terbiyesini vermek ya?
Sen tut bakayım şunu. Şunu da tut.
Abi gözünü seveyim ya, sana mı kaldı Poyraz, hadi ya.
Tut bakayım sen şunu ya.
Ya gidin kardeşim başımdan ya.
Sen de amma naz yapıyorsun. Altı üstü biraz gezecektik ya.
Ulan terbiyesiz herifler.
Aa.
Ya siz ne utanmaz adamsınız be. Sizin ananız bacınız kızınız yok mu lan? Size yapsalar iyi mi olur? Siz bitmeyecek misiniz lan? Bu millet kurtulamayacak mı lan sizden?
Bu dallama hakikaten dayak istiyor.
Dallama.
Ulan şerefsiz. Ulan şerefsiz. Gel lan buraya. Gel.
Poyraz, Po- Allah aşkına hadi gidelim ya. Yapma Po- Po- Poyraz yapma.
Ne lan Poyraz yapma yapma. Poyraz yapma. Ne ulan başka bir şey bildiğin yok. Tamam hanımefendi siz de devam edin buyurun. Kusura bakmayın beyler. Yediniz mi lan da ya? Ha?
Yedik yedik abi.
Kim dövdü peki sizi?
Bilmiyoruz abi.
Döveni gördünüz mü oğlum?
Görmedik abi.
Ha, iyi bak akıllandınız ya. Akıllandınız bak aferin.
Hadi Poyraz, Poyraz. Abi yürü gidelim abi.
Pardon beyler kusura bakmayın.
Tamam bir şey yok, buyurun devam edin hadi.
Affedersiniz.
Buyurun.